Ah, sunumlar. Sadece bu kelimeyi duymak bile çoğumuzun içini sıkmaya yetiyor, değil mi? O uzun sıkıcı monologlar. Ama ya size sunumların böyle olmak zorunda olmadığını söylesem? Ya bir sunumu gerçekten iz bırakan, akılda kalıcı bir deneyime dönüştürmenin mümkün olduğunu söylesem? Kesinlikle mümkün. Bu analizde sunumlarınızı çok daha etkili, ikna edici ve unutulmaz kılacak stratejileri adım adım ele alacağız. Hadi dürüst olalım, hepimiz o odada bulunduk. Hani gözleriniz ekrandaki yazılara odaklanmaya çalışır ama başaramaz, konuşmacının sesi bir uğultuya dönüşür ve aklınızdaki tek şey acaba kahve molası ne zaman olur ya? İşte o an. Bu ne yazık ki kötü sunumların ortak ve acı verici gerçeği. Ama işte iyi haber. Bu bir kader değil. Harika sunumlar yapmak bir sihir değil, tamamen öğrenilebilir bir beceri, bir strateji. Ve bugün bu stratejinin temel taşlarını birlikte adım adım keşfedeceğiz. İlk olarak işte sorunu doğru teşhis ederek başlayalım. Yani kötü bir sunumun asıl zararı, asıl maliyeti nedir? Mesele sadece sıkılmamızdan çok daha derin. Kötü bir sunum sadece boşa harcanmış bir saat değildir. Aslında kaçırılmış devasa bir fırsattır. Bilgilendirmek, ikna etmek veya ilham vermek için kaçırılmış bir fırsat. Unutmayın, her sunum bir etki yaratma şansıdır ve kötü bir sunum boşa harcanmış bir şanstır. Peki bu fırsatı nasıl lehimize çeviririz? Her şey ama her şey tek bir basit soruyla başlıyor. Benim amacım ne? Şimdi her başarılı sunumun temelini oluşturan bu güçlü çerçeveye bir bakalım. Daha ilk slaytı bile tasarlamadan önce kendinize sormanız gereken en kritik soru bu. Bu sunum bittiğinde salondaki insanlar neyi bilsin, ne yapsın veya ne hissetsin istiyorum. Bu sorunun cevabı sunumda yapacağınız her seçime yön verecek. Ve bu alıntı aslında her şeyi özetliyor. Eğer siz neyi başarmak istediğinizi bilmiyorsanız karşınızdakilerin bunu anlamasını nasıl bekleyebilirsiniz ki? İmkansız. Yani kural bir, önce hedef. Hedefinizi netleştirmek için de aslında üç temel kategori var. Birincisi bil. Yani amacınız dinleyicilerinize yeni ve önemli bir şey öğretmek mi? İkincisi harekete geç. Onların bir karar vermesini, bir sonraki adımı atmasını mı istiyorsunuz? Ve üçüncüsü hisset. Belki de amacınız sadece konunuzla ilgili yeni bir duygu yaratmak, bir bağ kurmalarını sağlamak. Genelde yapılan hata, üçünü birden yapmaya çalışmaktır ama bu mesajı zayıflatır. O yüzden birine odaklanın. Bu sizin pusulanız olacak. Harika. Hedefimiz belli. Şimdi ikinci kritik adıma geçiyoruz. Kime konuştuğumuzu anlamak. Çünkü en parlak fikir bile doğru kitleye doğru şekilde sunulmazsa havada kalır. Şimdi bu listedeki maddelere sadece birer kontrol listesi gibi bakmayın. Bu aslında bir empati haritası. Karşınızdaki insanların dünyasına bir adım atmak gibi düşünün. Onların ihtiyaçları ne? Bu konuyla ilgili ne biliyorlar ya da ne bildiklerini sanıyorlar? Endişeleri, beklentileri neler? Bu soruların cevapları sunumunuzun tonunu, dilini, içeriğini, kısacası her şeyini belirleyecek.
İşte her şey burada birbirine bağlanıyor. Mesela konunun uzmanı bir gruba konuşuyorsanız en temel şeyleri anlatarak onların vaktini çalmazsınız. Ya da tam tersi, şüpheci bir kitleye bir şey kanıtlamaya çalışıyorsanız bol bol veri ve kanıt sunmanız gerekir. Yani dinleyici analizi, mesajınızın hedefe kilitlenmesini sağlayan bir navigasyon cihazı gibidir. Tamam, hedefimiz var, kitlemizi anladık. Sırada ne var? Tüm bu fikirleri bir araya getirecek bir yapı, bir iskelet oluşturmak. Ve bunun için size çok sevdiğim, akılda kalıcı bir yöntemden bahsedeceğim. Mimari tur yöntemi. Şöyle düşünün, bir bina inşa ederken rastgele duvarlar örmezsiniz, değil mi? Önce bir plan çizersiniz. Sunumunuz da tıpkı böyle bir bina. Fikirlerinizi mantıklı bir akışla sunmalısınız ki dinleyicileriniz yolunu kaybetmesin. Onları adeta bir mimari turda gezdiriyor gibi olmalısınız. Ve her tur nereden başlar? Tabii ki lobiden. İşte sunumunuzun açılışı da tam olarak bu lobi. Dinleyicilerinize hoş geldiniz der, onlara turun haritasını gösterirsiniz. Bugün şunları göreceğiz, yolculuğumuz şöyle olacak dersiniz. Bu onlara güven verir ve ne bekleyeceklerini bilmelerini sağlar. Lobiden sonra turun asıl kısmına, yani odalara geçiyoruz. Sunumunuzun gövdesi de bu odalardır. Her bir ana fikriniz bir oda. Dinleyicileri bir odadan diğerine mantıklı ve akıcı bir şekilde gezdirirsiniz. Her oda bir öncekinin üzerine bir şeyler ekler ve bir sonrakine zemin hazırlar. Hikayenizi anlattığınız, kanıtlarınızı sunduğunuz yer tam olarak burası. Ve iyi planlanmış her tur başladığı yerde biter. Tekrar lobideyiz, kapanışınızda da dinleyicileri tekrar başlangıç noktasına getirirsiniz. Tur boyunca gördüklerinizin en önemli kısımlarını özetler, ana mesajı son bir kez daha vurgularsınız. Bu, eve götürecekleri en önemli fikrin zihinlerine kazınmasını sağlar. Harika bir yapı kurduk. Şimdi bu yapıyı ayakta tutacak duvarlara, yani slaytlara geldik. Ve dürüst olalım, çoğu sunumun sendelediği yer tam da burasıdır. Ama iyi haber şu ki, etkili slaytlar tasarlamak roket bilimi değil. Hatta tam tersi. Bazen en ufak bir dokunuş en büyük etkiyi yaratır. Şimdi size bunun ne kadar doğru olduğunu gösteren gerçekten çarpıcı bir örnek göstereceğim. Şimdi ekrana iyi bakın. Soldaki slayta bakalım. Başlık gemi kazası. Resim, sakin bir denizde bir gemi. Evet, bir bilgi veriyor ama herhangi bir duygu uyandırıyor mu? Pek sayılmaz. Şimdi sağdakine bakalım. Başlık, batmaz denilen gemi battı. Ve resim, batmakta olan geminin o dramatik anı. İşte bu bir hikaye anlatıyor. Anında bir duygu yaratıyor, merak uyandırıyor. İşte bütün mesele bu. Sol taraf bilgi yığını, sağ taraf ise duygusal etki. Slaytlarınız sizin söylediklerinizi kelimesi kelimesine tekrar eden bir prompter cihazı olmamalı. Onlar sizin anlattığınız hikayeyi güçlendiren görsel birer çapa olmalı. Amaç sadece bilgi vermek değil, anlam katmak. Peki en sık yapılan hatalar neler? Eminim birçoğu size tanıdık gelecek. Slaytı metne boğmak, okunmayacak kadar küçük yazılar, anlaşılması güç, karmaşık grafikler, odak noktasının ne olduğu belli olmayan bir karmaşa ve tabii ki o dikkat dağıtan anlamsız animasyonlar.
Unutmayın, kural basit. Eğer dinleyiciniz slaytı okumak için çabalıyorsa sizi dinlemiyordur. Ve bu da bizi altın kurala getiriyor. Az her zaman daha çoktur. Slaydınıza eklediğiniz her bir kelime, her bir görsel kendinize sormanız gereken o tek soruya hizmet etmeli. Bu benim hedefime ulaşmama yardımcı oluyor mu? Cevap hayırsa acımadan silin. Unutmayın, sunumun yıldızı sizsiniz, slaytlar değil. Ve böylece başladığımız yere geri dönüyoruz. Önünüzdeki o sunum sadece yapılması gereken bir iş değil, o bir fırsat. Etki yaratmak, bir fikri harekete geçirmek, ilham vermek için bir fırsat. O yüzden bir dahaki sefere hedefinizi belirleyin, dinleyicinizi tanıyın, bir plan yapın ve mesajınızı basit ama güçlü görsellerle destekleyin. Bu fırsatı nasıl kullanacağınız ise tamamen size kalmış.